Mucizelerin oluş şekline karşı teolojik agnostik tavır. Tek tanrılı dinlerin kutsal metinlerinde yer alan mucizelerin nasıl gerçekleştiği, Allah-evren ilişkisinin nasıl olduğu ile ilgili din felsefesinin konuları içerisinde yer almaktadır. Mucizeler konusunu evrim teorisiyle ilişkilendirip tartışanlar olduğu için bu konuya burada kısaca değineceğim. Mucize sözlük anlamı olarak başkasını aciz bırakmayı ifade eder. Bu kelime Kur'an'da bugün kullandığımız anlamıyla kullanılmaz. Bugünkü kullanımımızdaysa peygamber olduğunu iddia eden kişinin doğruluğuna delil oluşturan fiil anlamına gelmektedir. Peygamber doğruluğunu kanıtlamak için olağanüstü bir iş yaparak inanmayanlara meydan okur ve inanmayanları aciz bırakır. Burada en çok tartışılan hususlardan biri Allah'ın mucize oluşması için doğa yasalarını askıya alıp almayacağı ile ilgilidir. Kur'an'ın hiçbir yerinde mucizelerin oluşumu için doğa yasalarının askıya alınıp alınmadığı hususunda bir açıklama yapılmaz. Bu tartışma felsefe alanına aittir. Hatta bizim bugün mucize olarak adlandırdığımız Kur'an'da anlatılan olaylar, Kur'an'da en çok ayet kelimesiyle anlatılır. Ayet kelimesi ise Kur'an'da en çok geçen kelimelerden biridir ve doğada oluşan ve etrafımızda her gün tanıklık ettiğimiz olaylar için sıklıkla kullanılır. Ayet, Allah'ın kudretine, ilmine, hikmetine işaret eden her şeyi ifade etmek için kullanılır. Bunların doğa yasalarının askıya alınıp veya alınmamasıyla oluşmuş olması, kelimenin kullanımı açısından önemsizdir. Mucizelerin doğa yasalarının askıya alınmasıyla veya alınmamasıyla oluştuğuna, Kur'an'daki kelimelerin etimolojisinden yola çıkarak karar verilemez. Ancak Kur'an'da anlatılan olayların yorumlanmasıyla ve doğa yasalarıyla Allah'ın etkinliği arasındaki ilişkinin felsefi değerlendirmesiyle bu konuda bir kanaate varılmaya çalışılabilir. Allah'ın doğa yasalarını ihlal etmeyeceğini, bu yasaları kısa bir süre için bile olsa askıya almayacağını düşünenler, genelde Allah'ın yarattığı bir süreç olarak evrim teorisini savunmaya daha eğilimlidirler. Diğer yandan Allah'ın doğa yasalarını bazen askıya alıp evrene müdahale ettiğini düşünenler, canlı türlerinin birbirlerinden bağımsız olarak yaratılmasını böylesi askıya alıcı bir mucize anlayışına bağlayabilirler. Fakat askıya alma görüşünü savunanların da evrim teorisini reddetmeye çalışmaları için bir sebep olmadığı kanaatindeyim. Yasaların askıya alınıp mucize oluşturulduğunu düşünenler de Allah'ın yaratılışlarının çok büyük bir bölümünün yasaların araçsal sebep olarak kullanılmasıyla oluştuğunu, yani yasalar askıya alınmadan oluştuğunu savunacaklardır. Örneğin etrafımızdaki her doğan kedi birer anne ile babaya sahiptir ve annesi karnında onu bir süre taşır. Yani gözlediğimiz her kedi doğa yasaları çerçevesinde dünya sahnesindeki yerini alır ve yaşamını sürdürür.
Doğa yasalarının kimi zaman askıya alındığını savunan bir Müslüman da etrafımızda gördüğümüz her bir kediyi Allah'ın yarattığı bir canlı olarak görmektedir. Belki yasaların askıya alınması yaklaşımını savunanların bazıları, ilk kedi çiftinin yaratılışını yasaların askıya alınmasıyla açıklamaya çalışabilirler. Kutsal metinlerde bunu tarif eden bir ifade olmamasına rağmen. Fakat faraza bunun böyle olduğu kabul edilse bile, milyarlarca kediye karşın bu çift Allah'ın yaratmasının milyarda birinden azına karşılık gelmektedir. Bir Müslüman doğan bir kediyi bir süreç doğa yasaları çerçevesinde gerçekleşmesine rağmen Allah'ın yarattığı bir varlık olarak görebiliyorsa, ilk kedilerin başka bir canlı türünün evrilmesiyle oluşmuş olmaları gibi bir durumu, bu canlıların Allah tarafından yaratılmasına aykırı olarak görmemelidir. Müslümanların sanki inançları yasaların askıya alınıp da yaratılışların gerçekleşmesine bağlıymış gibi bir yaklaşım içinde olmaları hatalı olur. Çünkü o zaman yasalar çerçevesinde işleyen süreçlerin Allah'ın iradesine bağlı olmasını adeta inkar ediyorlarmış gibi bir algı oluşmasına sebebiyet verebilirler. Askıya alma yaklaşımını savunanlara göre de bu dünyadaki Allah'ın yaratışlarının çok çok ufak bir bölümü yasaların askıya alınmasıyla gerçekleşmiştir ve insanlar arasında bunlara duyu organlarıyla tanık olanlar çok çok azdır. Öyleyse askıya alma yaklaşımını savunanlar, türlerin yaratılmasını yasaların askıya alınmasına bağladıklarında, genelde gerçekleşen yaratma yasalarına göre değil de istisnai olarak gerçekleşen askıya alarak yaratmaya göre türlerin ilk üyelerinin oluştuğunu savunurlar. Fakat bir yaratışın nasıl gerçekleştiğini bilemiyorsak, en mantıklı yaklaşım istisnai olarak gerçekleşen mümkün bir modelin yerine genelde olan bitene en yakın şekilde yaratışın gerçekleştirildiğini kabul etmektir. Yani doğa yasaları çerçevesinde açıklama aramaktır. Ayrıca bir şeyin mümkün olduğunu göstermek, o mümkünün gerçekleştiğini göstermez. Yani askıya almayı mümkün gören bir modele dayanarak evrim teorisinin anlattığı şekilde türlerin evrimle oluştuğu bir sürecin gerçekleşmediği söylenemez. Bir şeye itiraz etmek için onun imkansız olduğunu göstermek gerekir. Fakat canlıların yasaların askıya alınmasıyla yaratılmasının mümkün olduğunu söylemek başka yaratılış modellerinin de mümkün olması demektir. Ve bu evrimin o mümkünü karşılayan alternatif olabilmesi anlamına gelmektedir.
Mantıken falanca dağın arkasında bir fil sürüsü olması mümkündür ama bu imkan bu dağın arkasında bir fil sürüsünü var etmez. Türlerin hem bağımsız yaratılışını hem de evrilmelerini mümkün gören birinin yapması gereken şudur. Madem Kur'an'daki bir ifadeye dayanarak Allah'ın canlıları nasıl yarattığını söyleyemiyoruz, o zaman canlılar tarihiyle ilgili bulgulara bakmak ve delillerin canlıların bağımsız yaratılışını mı yoksa birbirlerinden evrimle yaratılışını mı gösterdiğini araştırmak en doğrusu olacaktır. Dinin içindeki hiçbir ilke ve anlatım, a priori olarak evrim teorisinin reddedilmesi gerektiği şeklinde bir anlayışla bilimsel verileri değerlendirmeyi gerektirmez. Bir an için bir kişinin satranç gibi bir oyunu icat ettiğini düşünelim. Bu kişinin bu oyunu icat ettiği için her türlü hakka sahip olduğunu ve karşısındakilerle oynarken isterse kendi oluşturduğu kurallara tabi kalarak, isterse karşısındakilerin taşlarına fiske atarak karşı tarafın taşlarını yok edip karşı tarafı yenebileceğini farz edelim. Acaba böylesi bir durumda bu mucidin oyunun kurallarını askıya alıp da karşı tarafın taşlarını fiske atarak yok etmesini mi, yoksa kendi koyduğu kurallar çerçevesinde karşı tarafın taşlarını almasını mı bu kişinin daha becerili olduğunun bir alameti sayarız? Birçok kişinin ikinci şıkkı seçeceğini ve oyunun kuralları çerçevesinde karşı tarafın taşlarının alınmasını daha üst bir beceri olarak değerlendireceğini zannediyorum. Belki de Allah'ın yaratışı içinde benzeri bir durum söz konusudur. Allah tüm doğa yasalarının yaratıcısıdır ve isterse bu yasaları askıya alarak, isterse bu yasalar çerçevesinde müdahalelerde bulunabilir. Fakat doğa yasaları çerçevesinde müdahale eğer daha üst seviye bir yaratma anlamına geliyorsa, Allah'ın yaratışlarının bu şekilde gerçekleştiğini tahmin edebiliriz. Evet, bu örneğin bir analoji, analoji olmaktan kaynaklı eksikliklere sahip ve Allah'ın hikmetinin neyi gerektirdiğini bilmiyoruz. Ama en azından Allah'ın doğa yasalarını askıya alabilecek olmasından hareketle türlerin ortaya çıkışında doğa yasalarını askıya aldığına geçiş yapmanın hatalı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu kitap dışındaki çalışmalarımda Kur'an'da anlatılan ve mucize, yani ayet olarak isimlendirilen olayların doğa yasaları çerçevesinde nasıl oluşmuş olabileceğiyle ilgili önerilerde bulundum. Ayrıca bu konuda mümkün modelleri göstermemin, mucizelerin mutlaka bu modellerle belirtilmiş şekilde gerçekleştiği anlamına gelmediğini de belirttim. Yani mümkünü gösterirken mucizelerin bu şekilde gerçekleştiğiyle ilgili bir iddiayı dile getirmedim.
Mucizelere inanmak için yüce bir imana ihtiyacımız yok. Allah'ın varlığını bilmemiz, mucizelerin gerçekleşmesinin mümkün olduğunu anlamamız için yeterlidir. Doğa yasalarının mucizeler oluşurken ihlal edilip edilmediği felsefi açıdan tartışılabilecek bir konudur. Allah'ın doğa yasalarını askıya alıp almadığı hakkındaki soruya cevap vermek için doğa yasalarının tam olarak neyi ifade ettiklerinin keşfedilmiş olması ve fizik yasalarımızın doğa yasalarını tam olarak tarif edip edemediğinin belirlenmesi gerekir. Oysa bu husus özellikle modern fiziğin mikro alanındaki gelişmelerle iyice karmaşıklaşmıştır. Allah'a inanan bir dindar Allah'ın doğa yasalarını ister askıya alarak, ister almayarak evrene müdahale ettiğini savunsun. Kendi savunduğunun tam aksi şıkkın da Allah isterse mümkün olduğunu kabul etmek durumundadır. Hiçbir Müslüman Allah doğa yasalarını askıya alarak türleri yaratamaz ve mucizeleri oluşturamaz diyemeyeceği gibi, Allah doğa yasalarını askıya almadan türleri yaratamaz ve mucizeleri oluşturamaz da diyemez. Sonuçta yine Allah için iki türlü şıkkın da mümkün olduğu fakat Allah'ın hikmetinin bu şıklardan hangisinin tercih edilmesi gerektirdiğini bilemeyeceğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Kur'an'ın ifadeleri bu şıklardan birini seçmeye bizi zorlamamaktadır. Bu yüzden evrim teorisine karşı tavırda olduğu gibi bu hususta da teolojik agnostisizmi öneriyorum. Ayrıca mucize olarak isimlendirilen olayların nasıl yaratıldığını, bu mucizeleri gözleyenler bile açıklayamazlar. Gözlenen mucizedir fakat nasıl olduğu değildir. Örneğin Hazreti Musa'nın denizi ikiye yardığını veya asasıyla yaptıklarını gözlemleseydik bile, bunların nasıl olduğu bize yine meçhul olurdu. Allah'ın bu mucizeleri doğa yasalarını askıya alarak mı yoksa askıya almadan mı yarattığını yine söyleyemezdik. Doğa yasalarının içeriği hakkındaki bilgimizin sınırları ve makroda gözlediğimiz olguların moleküler seviyesindeki oluşumlarını gözleyemememiz, denizin yarılması gibi mucizeleri görseydik bile, bunların doğa yasalarının askıya alınması anlamını taşıyıp taşımadığını söyleyemeyeceğimiz anlamına gelir. Şu anda bunlara tanıklık eden hiç kimsenin olmadığı bir dönemde ise, bu konuda hiç kimse yüzde yüz bir kesinlikle iddiada bulunamaz. Evrim teorisine karşı teolojik olarak agnostik olsam da, bilimsel verileri incelediğim zaman evrim teorisini en başarılı bilimsel açıklama olarak kabul ettiğim gibi, Allah'ın doğa yasalarını askıya alıp almayacağını teolojik olarak agnostik olan biri, felsefi bir pozisyon olarak bu iki yaklaşımdan birini tercih edebilir.
Bu konuda teolojik olarak agnostik kalmakla, dini açıdan her iki pozisyondan birinin tercih edilmesinde sorun olmadığını ifade etmeye çalışıyorum. Fakat din dışında bilimsel, felsefi veya sezgisel yollarla da kanaat sahibi oluruz. Bunlar da bir konudaki kararımızı belirlerler. Bir konuda teolojik agnostizmi benimseyen biri, bu konuda dini metinler dışındaki kaynaklarla hangi sonuca varılırsa varılsın, o sonucun dini görüşüyle bir çelişkisi olmadığını kabul etmiş demektir. Bu konudaki teolojik agnostik tavrın, Müslümanların Allah ve din anlayışları açısından olumsuz hiçbir sonuç doğurmadığı ve Allah için her şey mümkündür ilkesinden dolayı bu yaklaşımın en tutarlısı olduğu kanaatindeyim. Hangi şık seçilirse seçilsin, Allah'ın sıfatlarıyla ilgili görüş değişmediğinden gerek evrim gerek mucizeler konusunda teolojik agnostik pozisyonu benimsemek en doğru seçenek olarak ve bilim-din ilişkisinde gereksiz problemleri çözmede güvenli bir yol olarak gözükmektedir.